Herkese merhaba. Bugün size omega 3'ten bahsedeceğim. Omega 3 takviyesi almalı mıyız? Almamıza gerek yok mu? Bu konuda çokça kafa karıştırıcı bilgi var. Özellikle yakın zamanda vegan anne babaların çocuklarına omega 3'ü vermeleri gerektiği ile ilgili de bir tartışma çıktığı için derinlemesine araştırdım. Bazı bilgilerim vardı. Bunların biraz yüzeysel olduğunu gördüm. Onlarca belki 40 tane makale okudum. Bu okuduklarımdan etkilendiklerimi ve faydalandıklarımı da aşağıda listesini sizinle paylaşacağım. Özet olarak omega 3 almalı mıyız, almamalı mıyız? İşte bu sorunun cevabını beraber bulalım isterseniz. Tabii bir de işin şu boyutu var. Veganlar balık yemediği için DHA yani beyin için o önemli olan omega 3'ü alamıyorlar. Veganlar omega 3 almalı mı? Vegan olmayanlar omega 3 almalı mı? Bütün bu soruların cevaplarını hep beraber bulmaya çalışalım. Şimdi iddia ne? Veganlar yeterince DHA alamıyor. Bu yüzden DHA takviye edilmeli. DHA biliyorsunuz EPA ile birlikte omega 3 asitleri. Bunların ne olduklarını birazdan detaylıca geleceğim ama öncelikle tabloyu ortaya koyalım. Bu iddianın dayanağı ne? Bu iddianın dayanağı şu ki çocuklarda beyin gelişimi için DHA şart, erişkinlerde de beyin fonksiyonu için önemli. Antiinflamatuar bir etkisi var ve kalp sağlığı için gerekli olduğu için vegan özellikle çocuklara ve erişkinlere mutlaka DHA verelim deniyor ama verelim mi? Bugün bunu beraber anlayacağız. Her şeyden önce ne olduklarına bakmakta fayda var. Bildiğiniz gibi esansiyel yağ asitleri demek, dışarıdan almamız gereken yağ asitleri demek. Omega 6 ve omega 3 diye bunlar genel olarak iki tane. Omega 6 linoleik asit, omega 3 ise alfa linolenik asit tıbbi isimleri. Omega 6'ya baktığınız zaman ayçiçek yağı, mısır özü yağı, zeytinyağının içinde var. Kanola yağı, palm yağı ve özellikle de hayvansal yağlar omega 6'dan zengin. Hem etleriyle alınan yağlar hem de sütlerinden türetilen tereyağı gibi yağlar. Omega 3 ise temel olarak sorulduğunda bilindiği gibi balıklarda var. Keten tohumu, zeytinyağı, fındık ve cevizlerde de alfa linolenik asit yani omega 3 bulunabiliyor. Buradaki soru işaretlerinden bir tanesi şu ki alfa linoleik asit tek başına vücutta yeterli derecede EPA ve DHA'ya dönüşemiyor. EPA'ya kısmen dönüşüyor da DHA'ya dönüşemiyor. DHA neden önemli peki? Temel bilgiden devam ediyorum. DHA çocuklarda beynin büyüme ve gelişmesi için çok kritik. Erişkinlerde de beynin fonksiyon sağlaması için çok önemli. Şimdi peki biz alfa linoleik asit alsak DHA sentezlenmez mi ve bu bize yetmez mi? İşte tartışmalar burada başlıyor. Çünkü biz biliyoruz ki, daha doğrusu mevcut bilimsel çalışmalar göstermiş ki Alfa linoleik asidi ne kadar alırsanız alın DHA'ya dönüşümünün belli bir randımanı var ve bu çok düşük. Tespit edilen oran %1'lerin altına kadar düştüğü çalışmalar var. Yani siz 100 birim alfa linoleik asit alsanız bile kimi insanlarda 1 birim DHA bile sentezlenmezken EPA sentezi çok daha yüksek seviyelere çıkıyor. O zaman da deniyor ki her ne kadar keten tohumu, zeytinyağı, fındık ve ceviz alsa da veganlar DHA sentezi yetersiz kalacağı için özellikle veganların omega 3'ten zengin, daha doğrusu DHA'dan zengin beslenmesi şart deniyor. Şimdi burada dediğim gibi o kadar çok makale okudum ve o kadar çok çalışmayı göz geçirdim ki bize bazı eksik anlatılan ya da anlatılmayan bazı şeyler var. Şimdi öncelikle birçok basamağa uğruyor burada omega 3 ve omega 6 bu sentez sırasında. DHA bu sentezin son basamağı ve bir peroksizom içinde oluyor. Peroksizom içinde oksidasyonla oluyor olması EPA oluşmasına göre çok daha masraflı, hücre için daha fazla enerji istiyor ve oksidatif ürünler açığa çıkıyor. Oksidatif ürünler ne kadar çok açığa çıkarsa bu hücre için o kadar zararlı. Bunu bir kenarda tutun. Alfa linoleik asitten DHA yeterince sentezlenemiyor ifadesinin altındaki yeterince kelimesini de aslında burada irdelemek lazım. Yeteri kadarın ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Bununla ilgili çeşitli tartışmalar var ama net bir ifade yok. Ama yeterince sentezlenmediği bilgisine nasıl erişiyoruz? Şöyle erişiyoruz. İşaretli alfa linoleik asitler veriyoruz insanlara ve bunların hem kanlarda hem de dokularda ne kadar tespit edildiğine bakıyoruz. Evet, DHA çok az işaretli alfa linoleik asitlerden çok azının DHA sentezine gittiğini biliyoruz. Ama burada atlanan bir şey var. Bu verdiğimiz işaretler belli bir zaman zarfında kayboluyor. Oysa alfa linolenik asitler insan yağ dokusunda bir yıl kadar saklanabiliyor, depolanabiliyor. Yani aslında gerektiğinde DHA'ya dönen alfa linolenik asitler aslında bir yıl önce alınmış ve artık işaretli olmayanlardan olan alfa linolenik asitlerden olabilir. Bir de şu var. Alfa linolenik asidi ne kadar alırsanız alın EPA düzeyinizi arttırmanıza rağmen DHA düzeyinizi arttıramıyorsunuz. Yani bu işin efektif olmamasından değil, acaba gerçekten ihtiyaç olmamasından mı diye düşündürttü beni. Bunu destekleyen bazı çalışmalar da var. Özellikle veganlarda yapılan çalışmalarda da görülmüş ki Siz DHA'yı takviye olarak verdiğiniz zaman, kan düzeyinizi yükselttiğiniz zaman doku düzeylerini her zaman yükseltmiyor. Biliyorsunuz DHA beyinde bize lazım, kanda bize lazım değil. Evet, kandaki artarsa beyindeki de artma ihtimali artıyor ama fazla DHA verilmesinin dokularda gereksiz DHA olarak bulunduğunu görüyoruz. Yani gerekli olan kısım aslında alfa linoleik asitten sentezlenebiliyor. Kimilerinin kafasını karıştırdığımı hissedebiliyorum. Kimilerini de belki ilk defa bu bilgiler duyuyor olabilir. Tüm okuduğum kaynakları aşağıda paylaşacağım. Sabrınız varsa lütfen siz de okuyun ve bunun tersini söyleyen bir şey varsa da lütfen benimle paylaşın. Sonuç olarak demek istediğim şey şu. Evet, veganların DHA'sı düşük ama biz nereye bakıyoruz? Kana bakıyoruz. Aslında dokulara bakmamız lazım. Dokulara baksak da düşük. Bunu da kabul ediyorum. Ama soru şu. Ne kadar olması lazım? Yani ne kadar siz takviye DHA verseniz de alfa linolenik asitten gelen tabii çok az ya, takviye verelim deniyor. Siz ne kadar takviye verirseniz verin aslında işinize yarayacak kısmın üstüne geçmiş oluyorsunuz ve bu vücutta bir hammallık yaratıyor. Bir de şu var. Vücut aslında eğer gerçekten buna ihtiyaç duysa zaten alfa linoleik asitten bunu sentezler ama vücut alfa linoleik asitten DHA sentezlemek istemiyor. Neden? Çünkü daha fazla enerji gerektiriyor ve oksidatif strese yol açabiliyor. Ve oksidatif stres yüksek dozlarda vücuda zarar verdiğini, hastalıkları arttırdığını biliyoruz. Aynı zamanda biliyoruz ki alfa linoleik asit ve EPA'ların antiinflamatuar etkisi DHA'dan daha fazla. Burada tabii yine çelişkili bulgular var literatürde ama omega 6'ya göre omega 3'ün çok daha antiinflamatuar etkin olduğunu biliyoruz. Bu tabii moleküler sebeplerden değil. Aslında omega 3 kaynaklarının daha çok bitkisel kaynaklar, yani tükettiklerimiz olarak, liste olarak değil. Omega 6 kaynaklarının ise daha çok hayvansal kaynaklar olduğunu biliyoruz. Bu anlamda omega 6 alıyorsanız daha çok hayvansal gıdalardan alıyor olabilirsiniz ve bu da antiinflamatuar etkin oldukları anlamına gelir. Omega 3 alıyorsanız büyük ihtimalle daha fazla alfa linoleik asitten alıyorsunuz. Yani bitkisel olanlardan alıyorsunuz ve bitkisel kaynaklarda antiinflamatuar olduğu için omega 3'lerin de daha antiinflamatuar olduğunu düşünüyoruz. DHA'nın da antiinflamatuar etkin olduğu biliniyor ama bunlar peroksizomlarda üretildiği için oksidatif strese de yol açma ihtimali olduğu için uzun vadede veya yüksek dozlarda bunun riskli olduğunu da bilin.
Aynı zamanda bir çalışmaya daha denk geldim. O da şu: alfa linoleik asitler ve EPA'nın diyabet markerlarını düşürdüğü ama DHA'nın düşürmediği gözlenmiş. Yani bunlar belki de şu an ortaya konamamış bir çalışmanın ipuçları olabilir. DHA aslında inflamatuar süreçleri destekleyen bir molekül olabilir. Tabii ki gerektiği kadar inflamasyon da lazım vücutta ama eğer gerçekten çok fazla DHA ihtiyacı olsaydı inanın alfa linoleik asitten vücut bunu sentezlerdi. Vücut alfa linoleik asit ne kadar verirseniz verin DHA'sını arttırmak istemiyor. Çünkü ona yeterli kadar DHA'yı istediği zaman sentezleyebiliyor. Ve alfa linoleik asitler vücutta bir yıla kadar depolandığı için sizin belki bugün ihtiyacınız olan DHA aslında belki 6 ay önce yediğiniz zeytinyağı, ceviz veya fındıktan depolanmış yağdan da tekrar sentezleniyor olabilir. O yüzden her gün omega 3 almanız gerektiği bilgisi yeterince desteklenmiş bir bilgi değil. Zaten bu yeterincenin de ne kadar olduğu bilinmiyor. Biz bugün veganlarda ve özellikle vejeteryanlarda omega 3'ün kan değerlerinin düşük olduğunu biliyoruz. Doku değerlerinin düşük olduğunu biliyoruz. Peki o zaman madem böyle, o zaman yani beyinsel fonksiyonlarında da bir gerileme olmasını, gözle ilgili fonksiyonlarında bir gerileme olmasını bekliyoruz. Ama yok. Doğuştan veganlarda da bu gösterilmiş değil. Sonuç olarak hala daha kafası karışık olanlar varsa ister vegan olun, ister vegan olmayın, alfa linoleik asit aldığınız zaman EPA ve DHA sentezi olur. Evet azdır. Çünkü zaten vücuda çok az lazımdır. Eğer siz çok fazla omega 6 tüketen birisiyseniz, çok fazla inflamasyonu tetikleyen yiyecekler alıyorsanız omega 3 ihtiyacınız fazla gibi görece olarak fazla gözükebilir. Bu da size omega 3 satmak isteyen insanların en büyük kozu. Siz yanlış besleniyorsanız doğru besini içeren gıdaları promote etmek isterler. Gıdaları veya takviyeleri. Sonuçta siz DHA almak için balık yemek zorunda değilsiniz. Bu yağ asitleri insanlar için esansiyel demiştim ya, balık için de esansiyel, biliyor musunuz? Balık da DHA sentezleyemiyor. Balık da aynı insanlar gibi alfa linoleik asiti alıyor ve bizim nasıl beynimizde ve yağ dokumuzda DHA depolanabiliyorsa onların da aynı şekilde beyinlerinde ve yağlı dokularında depolanabiliyor ve biz onu yiyerek almaya çalışıyoruz. Oysa denizdeki DHA'nın ve alaların kaynağı da Algler yosunlardır. Yani balık aslında bir alameti farika değil. Bu molekül DHA önemlidir. Vücudunuzda sentezlenebilir. Eğer eksik olduğunu hissediyorsanız da bunu balıkların da aldığı kaynaklardan alabilirsiniz. Balık almak bu anlamda pek akıl kârı değil. Çünkü balıklar ALA'dan DHA depolayabildikleri gibi aynı zamanda tüm pis denizlerdeki tüm toksinleri ve mikroplastikleri de vücutlarında depoluyorlar. O yüzden omega 3 almanın en kötü yolu balıklardır. Alfa linoleik asitler antiinflamatuar etkinliklerinden dolayı omega 3 almanın en iyi yoludur. Hala kafanıza yatmayan bir şey varsa, aklınıza takılan bir şey varsa lütfen aşağıda yazın, bana yazın ve bu soruların cevaplarını beraber bulmaya çalışalım. O kadar çok şey okudum ki, o kadar çok söyleyecek şey var ki eminim bazılarını söylemeyi unutmuş bile olabilirim. Unuttuğum bir şey varsa da aşağı mutlaka ekleyeceğim. Ama bir cümleyle özet geçmek gerekirse omega 3 alamadığınız için endişelenmeyin. DHA'yı eksik sentezlediğiniz için endişelenmeyin. Eğer bu video sizi ikna etmiyorsa ve DHA almak istiyorsanız o zaman lütfen alg kaynaklı DHA'ları alın. Çünkü balık DHA almanın en riskli yoludur.